Evet, orman içindeki parkta yürüyorum. Saat şu anda 8'e 2 dakika var. Havada artık güneş yavaş yavaş batmak üzere, havada kararmak üzere. Yürüyüş yolları var, parklar yapmışlar. Ormanlık bir alan. Bugün de günlerin tabii cumartesi. 3 Mayıs 2025. Burası Kingisepp. İşte insanlar yürüyor ormanda. Havada bugün nispeten sıcak. Hafiften bir rüzgar var, üşütüyor ama ona rağmen tabii insanlar doğada gezmeyi, beraber olmayı, mutluluk tatmayı istiyorlar. Bu da en doğal hakları ve insanlığın da gereği. Ben de geldim, hem buraları geziyorum hem de yürüyüş yapıyorum. Bir de farklı yerleri keşfetmeye çalışıyorum. İşte havada biraz sonra kararır ama biraz geç kararıyor. Hani diyor ya Mevlana, ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahatı ne ayda ne güneşte ara. Gözlerindeki perdeyi arala diyor. Ama işte biz de gözümüzü açtık. Karanlığa daldık. Ama aydınlığa ulaşmak istiyoruz. Evet, orman böyle. İnsanlar tabii yürüyüş yolunda yürüyorlar. Yürüyüş parkuru biraz daha devam ediyor. Evet, biraz sonra biz de geri dönelim diyoruz. Buralar böyle. Buralar neresi mi? Diyor ya, bana kimsin diye sorma meleğim. Pek güzel dinle de izah edeyim. Namı naçizime Fikret derler. Şire'de nispetimi söylerler. Kaldığım varsa da gah ekmeksiz, kalmadım şimdiye kadar mesleksiz diyor. Biz de diyar diyar gezdik. Mesleğimizi icra ettik. Paramızı hasbelkader kazandık. Evet, buradan herkese iyi akşamlar. Ben Mesut Subaşı. Saygılar, sevgiler. Günleriniz güzel, geleceğiniz aydınlık. Ama onun için çalışalım, kendimizi güçlendirelim ve bilgi sahibi olalım diyorum. Her şey güzel olur. Güzel düşünelim, güzel söyleyelim, güzel şeyler yapalım. Bırakalım birbirimize inatlaşmayı. Yan yana olalım, payı paylaşalım. Sevmesini bilelim, önder insanları ortaya çıkaralım. Herkesi yanımıza alalım, karşımıza değil diyorum. Selamlarımı iletiyorum. Burası Kingisepp, Rusya. Selamlar.